Evet, etkinliğimiz tamamlandı ve yıllar sonra Yılmaz Hocam'la bir kez daha bana röportaj yapma fırsatı doğdu. 8 Aralık 1993 Denizli'de Atatürk Stadı'nda bir kupa karşılaşması Denizlispor'la Gaziantep oynamış. 1-1 berabere biten karşılaşmada penaltılar sonucu Denizlispor sizi yenmişti hocam öncelikle.
Yapma ya.
<laughs> Evet hocam. Size bir anı hatırlatmak istiyorum sadece hocam.
<laughs>
Hatırlarsanız bana bu anınızı anlatmanızı istiyorum.
Ne diyor söyle.
23 Aralık 2000.
Hı.
Yer Ali Sami Yen Stadı. Ve siz Denizlispor'da teknik direktörsünüz. Galatasaray'la oynuyoruz. Sezonun ilk yarısında oynanan karşılaşmayı Galatasaray 1-0 kazanmıştı. İstanbul'da maç başladı. Galatasaray 1-0 öne geçti.
Evet.
İlk yarının sonuna doğru beraberliği yakaladık. 60. dakikada Veysel'i hatırlar mısınız bilmiyorum. 50 numara.
Evet.
Veysel'i oyuna soktunuz.
Evet.
88. dakikada Veysel öyle akıl almaz bir gol kaçırdı ki.
Kaçırdı.
<laughs> Hatırlıyor musunuz o maçı?
Evet. Hatırlıyorum tabii.
Saçınızı başınızı yoldunuz.
<laughs> Ama o sanki Beşiktaş maçıydı gibi geliyor ya.
Yok, Galatasaray maçı hocam. Çok iyi hatırlıyorum.
Galatasaray mı? Ha.
Yerlere attınız kendinizi.
Attım.
Veysel'e bir salladınız falan şöyle.
Evet.
Ama bir dakika sonra, evet olur aynen hocam.
Sallama da dur yani. <laughs> Boş kale.
Bir dakika sonra da kafayla öyle bir gol attı ki ama alnından öptünüz hocam.
Beşiktaş gol attı. Evet yani tabii.
Bir anınızı anlatır mısınız bana?
Ya her olaya ne karşılık buluyorsa o değeri veriyoruz gördüğün gibi.
Aynen hocam, aynen.
Kızman gerekiyorsa kızıyoruz, sevmen gerekiyorsa seviyoruz yani.
<laughs> Evet, Türkiye'nin en renkli hocasısınız. Ben sizi şimdi yola da gideceksiniz. Çok fazla tutmak istemiyorum.
Teşekkür. Güzel bir anıydı ya.
Deniz, evet ben hiç unutmam.
Hatırlattın. Teşekkür ederim.